Bir varmış biri yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer dellal iken Musa abi eşek sikerken. <laughs>
<laughs>
Ne oldu dımbık, kızıyor musun? Niye yumrukluyorsun lan he? Seni seviyorum ama. Ana lan videodaydık, ben niye küfür ettim? Allah belanı. <laughs> Tövbe yarabbim. Neyse burayı keseriz. <laughs>
Takip.
Yes. I am following you.
Musa abi kendi attığı zaman herkes kabul eder. Ama biz attığımız zaman kabul etmez.
Musa abi senin götünü keserim. Çabuk çocuğun takip isteğini kabul et. Efe, geçen Musa abi ne yapmış biliyor musun? Geçen sene anlattı, şey geçen anlattı bana. Hani dedi geçen sene dedi İstanbul Beylikdüzü'nde dedi şey e, Zeytinburnu'nda dedi e, seks shop attı, açtım dedi, erotik shop dedi. Ondan sonra dedi malzemeleri getirdik Çin'den dedi, gitmiş Çin mal almış. Ben dedim ki oğlum keşke Avrupa malı alsaydın, bak onlar kaliteli oluyor dedim. Yok ya boş ver, elin gavuruna paramı kazandıracağım dedi. Sanki Çin Müslüman amına koyayım. Neyse gitti oradan Çin'den getirdi. Ondan sonra adı üzerinde Çin malı olunca sıkıntılı çıktı. Giden mal geri geliyor, giden mal geri geliyor. Müşteriler şikayet ediyor. Gelen bunu dövmeye kalkıyor. Ben falan kurtaracağım işte, kurtarıyorum, önüne atlıyorum falan. Durun onu sikmeyin, beni sikin diyor falan. Neyse. Ondan sonra en son baktım bu mağaza, mağazayı kapatmış. Abi dedim malzemeler ne?
Sal sal dostlar.
Abi dedim malzemeleri ne yaptın dedim. Valla malzemeleri evde kendim kullanıyorum dedi.
Taksi shopçu Ali Haber.
Ben değilim oğlum, Musa abinin açtı ya. Ben erotik shop açtım, o seks shop açtı. Bunların ikisi farklı şeyler.
Aha.
Şimdi millete anlatıyoruz da anlamıyorlar.
Karşımda adam.
Evet. Musa abi aldı.
Biri daha var.
Watch out!
Ah!
Watch out!
Musa abi koş. Gel Allah. Musa abi gel bize koş gel.
Ben dedim gel diye.
İbneyi kıv. Kıvrattığım için çok kıvrattım da vurdu.
Musa şuraya gel gel.
Enemies ahead.
Musa abi senin götüne koyayım.
Canım benim hızlı gidiyor.
Musa abi gelsene ya. Şerefsiz. Bizi kurtarmadık mı iki saat bağırıyorsun ama.
Wait.
Neyse bunları video atacağım, seni ifşa edeceğim oğlum. Arada benim küfürler de kaynıyor ama neyse olacak bu kadar. <laughs> Beni tut lan, beni tut lan, gidiyorum lan.
Okay.
Efe dikkat et Efe, Efe adam orada Efe, Efe, Efe dikkat et, adam yan binadaydı.
Ben şunu Öldü kız öldü öldü. Öldü.
<laughs>
Hmm. Seks shop mudur nedir ya?
Erotik shopçuyum ben, Musa abi seks shop. Kanka elimde kalan birkaç ürün var. Biraz tarihi geçmiş ama istersen sana da yollarım. Musa abinin elinde kullandıkları var. İkinci el almasak. Hastalık falan bulaşır ama. Hele o mikroptan her türlü hastalık bulaşır.
Sessiz olun.
Ne yapacağım? Sessiz mi sikeceğim? Pezevenk.
<laughs>
Ya Musa abi var ya, adamın kralı biliyor musun aslında? Çok delikanlı adam. Çok yiğit adam, mert adam da işte bakma. Küçükken bunun topu inşaata kaçmış biliyor musun?
Estağfurullah.
En son işte orada yiğitliğini koymuş ortaya. Bak hele burada kar doksan sekiz var.
I got supplies.
Bana niye ateş ediyorsun dost? Hey dostum. Musa abi o bombayı alırım. Good. Tövbe estağfurullah neyse. Efe sen atıyorsun değil mi lan bombaları? Şerefsiz.
Yo vallahi Musa baktı. Karı alın.
Emre şey Efe atma bak.
Yanıma drop düştü. Drop'u aldım. Oy adamlar.
Help!
Bana gelin. Alırsınız. Bitirmesin yeter. Ya orospu çocuğu niye bitiriyor?
Ne koydum oğlu. Ne oğlumun kahpesi. Amına kaydırdım. Oğlu. Ne soktuklarım.
Orospu çocuğu.
Ne koyduklar.
Musa abi de orada mal mal bekliyor.